Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Eyüp Taşdemir. Şantiyede güvenlik olarak çalışıyorum. Kulübenin içinde de aklınızda almayacak kadar sinekler oluyor. Işığa geliyordu. Ne denediysem fayda etmedi. Artık sineklikte aldım. Sineklikte e, uçtu gitti. Baktım olacak gibi değil. E, bir arkadaşım tütsünün çok iyi geldiğini söyledi. Ben de şimdi iki üç gündür tütsü yakıyorum. Hiçbir şekilde sinek gelmiyor. Sinekten tamamen kurtuldum. Biliyorsunuz ki tütsünün kokusu olduğu için sinekler de kokuyu sevmiyor. Sevmedikleri için de kaçıyorlar. Bu tabii ki bu e, tütsüyü size göstereceğim ama e, ismi biraz yabancıdır. Şöyle göstereyim. E, alta açıklamada yazacağım mutlaka. E, bu tütsü yaktıktan tütsüyü yaktıktan sonra gerçekten gidiyor bu arada. Sinekler hiçbir şey kalmıyor. Isırmıyorlar. Hatta burada durmuyorlar diyebilirim. E, garanti ediyorum. E, ben denedim, gördüm. E, bu faydalı bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Umarım size faydalı olmuşumdur. E, sizler de eğer bu videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız, deneyip doğru olduğunu teyit ettiyseniz lütfen yorumlara bildirin. Eğer sizin de farklı çözümleriniz varsa tabii ki öğrenmek isterim. Bilgi bilgiden üstündür. Ee, sizler bana, ben size artık e, birbirimize destek olacağız öyle böyle. Onun için e, kanalıma da abone olmayı, beğeni yapmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.